Bozkır'ın rüzgarı bu kez Nil'in kıyısında esti. Türk'ün eli ilk kez Mısır'a uzandı. Adı Ahmet bin Tulun'du. Bozkır'ın çocuğu, Nil'in hükümdarıdır. O, Abbasi ordusunda yetişti, savaş meydanlarını yönetimi, disiplini öğrendi. Ama kalbinde başka bir ateş vardı. Kendi milletine ait bir devlet kurma arzusu. Mısır'a vali olarak geldiğinde kimse ondan böylesine bir dönüşüm beklemiyordu. O adaletiyle halkın sevgisini kazandı, hazineyi düzene soktu, orduyu güçlendirdi, ilmi destekledi. Ve kısa sürede Mısır artık Abbasilere değil, Türklerin kurduğu bir devlete aitti. Tolunoğullarına. Ahmet bin Tolun sadece bir komutan değildi. O şehirler kuran, ilme kapı açan bir liderdi. Tolunoğlu Camii hala onun medeniyet anlayışının sessiz şahididir. Ahmet bin Tolun, Bozkır'ın çocuğu, Nil'in hükümdarı ve tarihin sayfalarına adaletiyle kazınan bir Türk.